altıncı Sınıf Din Kültürü Ders Kitabı Cevapları. Sayfa altmış altı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. altıncı Sınıf Din Kültürü Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa altmış altı. İsin yanına varan is, misin yanına varan mis kokar, sözünden ne anlıyorsunuz? Cevap, bu sözdeki anlam, bir kişinin çevresinin ve etkileşimlerinin kendisini nasıl yansıttığıdır. Çevresindeki insanlar ve etkileşimler olumluysa, kişi de olumlu bir şekilde etkilenebilir. Ancak, olumsuz bir çevrede bulunmak, kişiyi de olumsuz yönde etkileyebilir. Dolayısıyla, çevre seçimi ve etkileşimlere dikkat etmek önemlidir. altıncı Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı sayfa altmış altı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.